Mesleği öğretmenlik, tutkusuysa yalnız eğitimcilik değil, aynı zamanda o bir doğasever. Nevşehir TOKİ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde rehber öğretmenlik yapan Kadir Akel, tohumları toprakla buluşturan bir doğa kahramanı. Bölgede sık sık doğa yürüyüşüne çıkan Kadir öğretmen, yürürken yanında taşıdığı tohumları ekmeyi de ihmal etmiyor.
Doğa insanın bir parçası. Doğaya çıkmak insanı rahatlatan bir şey. Annesine koşan bir çocuk gibi oluyor insan doğaya çıktığı zaman. Çünkü doğa gerçekten bizim annemiz. Onunla sık sık buluşmaya çıkıyorum. Yaklaşık 15-16 yıldır tabiatın içerisindeyim ve her gün aşağı yukarı her gün çıkıyorum. Her çıktığımda mutlaka cebimde, çantamda olmasa bile cebimde tohumlarım oluyor ve toprağa atmaya çalışıyorum.
Ağırlıklı olarak meşe palamudu eken Kadir öğretmen ayrıca elma, armut gibi meyve tohumlarını da toprakla buluşturuyor.
Nevşehir'in ne kadar tepesi dağı var, vadisi var hepsini gezdim. Hepsini gezmeye çalışıyorum. Tohuma ihtiyacı olan kurak bütün toprakları gezmeye çalışıyorum. Hem spor oluyor hem doğanın içerisinde yürüyüş yapmış oluyorum.
Binlerce tohum ektiğini belirten Akel, amacının kurak toprakların yeşermesi olduğunu belirtti.
Türkiye hızlı bir şekilde çölleşiyor. Yani her geçen gün haritaya baktığımızda kuraklığın arttığını görüyoruz. Bu kuraklık içerisinde birileri bir şey yapmalı. Yeşilliğe ihtiyacımız var. Bu topraklar yemyeşil olabilir. İki insan elini katarsa çok şey değişir diye düşünüyorum. Ben özellikle tabiatı ve doğayı seven insanların, tabiata gezisine çıkan insanların ellerindeki tohumları, bu meyve tohumları olabilir, başka tohumlar olabilir. Özellikle onları alıp yürüyüşe çıktıkları zaman da toprakla buluştururlarsa çok faydalı bir iş yapacaklarını düşünüyorum.